Balıkçı arkadaşları ona yardıma yetişene kadar.
Şu an kurtarma operasyonu gerçekleştiriyoruz.
Batabilirdi çünkü 45-50 kilometre bir hızla şiddetli bir fırtına gösteriyordu.
Devamlı işaret verdik yani.
Lüfer avı için denize açıldılar. Teknenin motoru arıza yaptı. 8 saat denizde mahsur kaldılar. Hem de zifiri karanlığın tam ortasında.
Olan balıkçı teknesi arıza yaparak denizin ortasında mahsur kaldı. Şu an Kilyos açıklarındayız. Saat 23.00.
Romanya'ya doğru sürüklene sürüklene gidiyorduk.
Saat 22
Balıkçı teknesi tam 45 metre uzaktaydı. Yani denizin tam ortasında kalmışlardı. Motoru bozulmuştu ve bu teknedekiler acilen ilk önce kıyı emniyetine haber verdi.
Baba uzun bağla da rahat çekelim baba.
Gemilerin geçtiği bir güzergah değil mi?
Tabii canım gemi güzergahındaydık.
Çevrenin karanlık olması onlara bir kuru yük gemisinin çarpması anlamına geliyordu. 8 saat boyunca bu korkuyla yaşadılar. Ancak işlerinden biri koordinat verip yardım istedi. İşte o zaman balıkçı arkadaşları yardımlarına koştu. Hem de yaklaşan fırtınaya rağmen.
O anda müdahale edilmesi lazımdı. Hemen biz apar topar evden kalkıp 12 mil uzaklıkta Kilyos'un açıklarında gittik aldık onu getirdik.
Balıkçı teknesine halat atıldı. İple bağlandı ve kurtarma çalışması başladı.
Denizde mecbur demir atacaksın ya da yardım isteyeceksin.
Güvenli noktaya ulaşmaları bir saat sürdü. Zaten saatler sonra fırtına çıktı. Eğer kurtarılmasalardı dalga ile birlikte sürüklenme ihtimalleri çok yüksekti.
Geç gitseydik Allah göstermesin bir felaket olabilirdi.